Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Parkur oynayacağız. Evet, parkur. Ama hangi par ne parkuru? Baldi parkuru. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pa Baldi parkuru oynayacağız. Ben niye kal? Ben Baldi olmak istiyordum. Olamadım. Nasıl şuradan şöyle. Ay evet, bunlar çok kolay. Ama en son ne olacak? Aa, ölmedim. Hadi geçtim arkadaşlar, geçtim. Şundan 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 şundan. Oldu. Ben hiç yanmadım. Sadece bir kere yandım. Yandım mı ben? Yok, yanmadım ben hiç. Arkadaşlar yandım mı? Yorumlara lütfen yazın ve de kanala abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar geçiyorum. Hop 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 hop. Ben buradan geçiyorum. Bakın arkadaşlar çok... Ya geri planımı biliyorlar. Öldü. Hadi bakalım geç. Sen hangisini seçiyorsun? Hayır sen geçme. Aha. Ay, beni takip etti. Manyak. Hayır düşmeyeceğim. Hayır düşmeyeceğim. Arkadaşlar bir de şey. Ben kaç yaşındayım size söyleyeyim. Ben yedi yaşındayım. Aslında yedi buçuk. Bak ben sizi çıkartabiliyorum. <gasps> Öldüm. İki kere öldüm galiba. Yorumlara yazın. Aynen öldüm. Şuradan geçeceğiz. Buradan mı? Evet buradan. Aa, aa, geçtim. Hayır. Gitmeyeceğim. Hop hop. Burası en zor yer. Ama siz yapabiliyorsunuz. Yani siz yapabiliyorsunuz. Size kolay yerdir. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kadar. Hoşça kalın.